أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ama ba'd. İsim ve sıfatlar olarak dersimiz devam ediyor. Birinci kaidede ne demiştik? La mecale lil akli fi umuril gaybiyat. Gaybi meselelerde aklın yeri yoktur. Akıl görmediği, bilmediği, idrak etmediği bir şeyde hüküm veremez. İkinci kaide olarak ise isim ve sıfatlarda, akidede selefin, selef-i salihin, sahabenin fehmine muhalefet eden bütün anlayışlar batıldır ve Müslümanlara lazım değildir. Bu vahyin talebeliğini yapan sahabelerin fehmi dışında herhangi bir fehme giden, o ne kadar kendini Kur'an ve sünnetten kendini delillendirse bile onun delili getirdiği şey Kur'an'la alakalı ve sünnetle alakalı olamaz. Çünkü o meseleyi idrak etmez. Ondan dolayı biz öyle insanların getirdiği sözü kendilerine atarız. Müslümanların akidesi iki temel üzerine bina edilir. Birinci temel, birinci rükün, biz inancımızı ancak kitap ve sünnetten alırız. İkinci olarak da akide meselelerinde özellikle Kur'an ve sünneti selefi salihinin anlayışı üzerinde kabul ederiz. Öyleyse biz Kur'an'ı kendi fikirlerimiz ile ya da birilerinin fikirleriyle Kur'an'ı tahrif ederek onların o tahriflerine tevil deyip de böyle bir inancı kesinlikle kabul etmiyoruz ve hevamızla da isteklerimizle de bir inancı ortaya koyamayız. Biz akıllarımızı naklin önüne getiremeyiz. Ondan dolayı kaide olarak ne denilmiş? Ennel fehme fi edilletil akideti tevkifiyyun. Akide meselelerinin delilleri tevkifidir. Yani Kur'an ve sünnete dayalı ve selefin fehmine dayalı. La yecuzul içtihadu fihi. Orada içtihad etmek kesinlikle caiz değildir. Örneğin mesela Allahu Teala Fecir suresi 22. ayette ne diyor? Ve caa rabbuke vel meleku saffen saffa.
Ve câe rabbuk. Rabbin geldi diyor. Mazi fiili burada kullanmış. Daha Allah yani kıyamet gününde gelecek ve kulların arasında hükmedecek. Muhakkak olacak bir şey. Ondan dolayı mazi fiiliyle kullanmış. Mesela biz bunu Eş'ariler ve Maturidiler gibi anlasak Kur'an'ı kendi mecrasından çıkartıp saptırırız. Sen kendi fehminle buna bakamazsın. Selef buna nasıl bakmış? Dediğimiz gibi لِأَنَّ الْفَهْمَ tevkifiyyun. Çünkü fehm tevkifidir. Öyleyse sahabe bu gelmeyi nasıl anlamış? Hakiki bir gelme demiş. Hakikati üzerinde. Allah'ın celaline ve azametine yaraşır bir gelme. Kimin fehmi bu konuda selefin fehmine muhalefet ederse biz onun fehmini batıl olarak inanırız. Ondan dolayı ne diyoruz? لأن كل فهم في أدلة الأسماء والصفات على خلاف فهم السلف فباطل. İsim ve sıfatlarda selefi salihinin fehmine muhalefet eden bütün fehimler batıldır. Öyleyse selefi salih nasıl Allah'ın isim ve sıfatlarını bize açıklamışsa biz de olduğu gibi kabul ederiz. Selefi salih de kimdir? Sahabedir. Burada iki konuya özellikle değinmek istiyorum. Yani delil ve tenzilin arasını ayırtmamız gerekir. Delil ve tenzilin arasını ayırtmamız gerekir. Delil Kur'an'dır. Tenzil ise manadır. Yani bir insan Kur'an'dan kendini delillendiriyor ama yanlış yere Kur'an'ı delili kullanıyor. Delil Kur'an'dır. Mesela bu Kur'an tek delil için yeterli değil. Öyleyse bu Kur'an niçin gelmiş? Ve innema ca'e li delaleti ve tenzil. Hem delaletinde muhkem olacak, tenzilinde de muhkem olacak. Yani yerli yerinde olacak. Öyleyse delilde isabet eden ama manada hata eden o Kur'an'la kendini delillendirememiş. Öyleyse bir insan Kur'an'la amel edemez ancak ve ancak eğer delil olarak da tenzil olarak da Kur'an'ı anlamışsa, hayatına geçirmişse o zaman deriz ki bu adam Kur'an'la amel etmiş olur. Deminki söylediğimiz ayetteki gibi ve ca'a rabbuke dediğimiz gibi selef onu hakikati üzerinde, Rabbin geldiği hakikati üzerinde azametine yaraşır bir gelme olarak bunu anlamış ve bunu bu şekilde söylemiş. Peygamber de bunlara bunu söylemiş.
Eğer birisi burada Allah'ın gelmesini, mesela sevabı gelecek, emri gelecek, Eş'ari ve Maturidilerin tarif ettiği gibi Kur'an'ı bu şekilde kendine delillendirirse biz o adama deriz ki sen doğru bir delille geldin ama tenzili yanlış yaptın. Manayı yanlış yaptın. Yani manası böyle değil. Ve aynı şekilde aslında bunu da deriz. Tek bu tenzilde hata etmemiş. Aslında istidlalda da ve tenzilde de hata etmiştir. Bu adama biz ne diyeceğiz? Sen hem istidlalda bu ayeti kendine delil getirdiğin zaman ya da manayen kullandığın zaman Allah'ın emri olarak mana ettiğin zaman ya da sevabı olarak mana ettiğin zaman hem sen istidlalda hem tenzilde de ne yaptın? Hata ettin diyeceğiz ona. Öyleyse bu Kur'an'ı hakikati üzerinde kullanmak isteyen bir adam için ne gereklidir? Hem Kur'an'ın lafızlarıyla ve aynı şekilde tenzilde de ne yapacak? İsabet etmesi gerekir. Yani hem delili getirdiği zaman delil olacak ve kullandığı yerde doğru olacak. Başka bir ayette de mesela Allah-u Teala Taha 5. Suresinde ne diyor? Er-Rahmanu alel arş isteva. Rahman arşına istiva etti. Burada içtihat kesinlikle olmaz. Neden? Çünkü bunun fehmi tevkifidir. Kur'an ve sünnete, Selef-i Salihin Kur'an ve sünnetine dayandırdığı fehme tabiiz biz. Öyleyse biz burada müminlerin yoluna tabi olacağız. Kim müminlerin yolu dışında bir yola tabi olursa Allah-u Teala onu gittiği yolda bırakır ve onu cehenneme atar. O cehennemde ne kötü bir yerdir. Öyleyse biz müminlerin yolu dışında bir yola tabi olmayacağız. Bazı insanlar bize bunu diyor. Ya 1400 sene önceki ölen insanların fehmiyle ne alakamız var? Biz gelelim 21. yüzyılın modern teknolojiyle alakalı olan insanların fehmiyle Kur'an ve sünnete bakalım. Bu öyle söyleyen insanlar bunlar zındıktır. İblisi fikirleri var, şeytani fikirleri vardır. Ve bunların bu söylemleri de nedir? Batıldır. Çünkü Selef-i Salihinin Kur'an ve sünnetin etrafındaki anlayışları bir duvar gibidir, tel gibidir. Bidatı, hurafayı, her şeyi bu Kur'an'dan alıkoyuyor. Aksi takdirde eğer biz Selefi fehmi dışındaki insanların fehmini katarsak, bu duvarı yıkarsak, bu teli oradan kesersek, Eş'ari de, Maturidi de, Şia da, hadis inkarcısı da herkes kendince Kur'an'dan bir din çıkarır. Niye? لِأَنَّ الْقُرْآنَ حَمَّالُ الْوُجُوهِ. Çünkü Kur'an birçok yönlü olan bir kitaptır. Örneğin size bir mesele söyleyeyim. Mesela Nisa suresi 64. ayette Allahu Teala diyor ki وَلَوْ اَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Onlar nefislerine zulmettiklerinde cauke. Zaten ayetin siyakı ve sibakına baktığımız zaman Allah'ın hakimiyetini anlatıyor. Ama Sufi bunu anlamadığından dolayı Allah'ın dinine iftira ediyor. Onlar sana geldiklerinde festagferullâhe ve Allah'tan bağışlanma dilediklerinde vestagfere lehumur rasul diyor. Peygamber de onlara bağışlanma dilediğinde diyor. Burada bu sufiler bu ayete diyor gelme, ister Allah Resulü vefat etmiş olsun, ister hayatta olsun, biz peygambere geliriz ve peygamber de Allah'tan bize bağışlanma diler diye bunu bu şekilde algılamıştır. Ondan dolayı biz kaide olarak ne dedik? Kullu fehmin halefe fehme selefi fi edilletil itikad fe innehu batilun. Selefin fehmine muhalefet eden bütün fehemler, bütün algılar inanç meselesinde batıldır. Selef bu ayeti açıklarken demiş hayatındadır bu. Bu hayatına has bir meseleyi anlatıyor. Aynı şekilde mesela Enbiya suresi 2. ayette Mutezileler Kur'an'ın mahluk olduğunu söyledikleri zaman yani Enbiya 2. ayetten delil getirdiler. Ne dediler? Ma yetihim min zikrin min rabbihim muhdesin illa istema'uhu ve hum yel'abun. Buradaki muhdes zikrin na'tidir, sıfatıdır. Onlara ne kadar bir zikir yani bir Kur'an geldiği zaman muhdes yeni. Çünkü bir ayet bir önceki ayete göre yenidir. İlla istema'uhu ve hum yel'abun. Onlar onu işitiyorlar ama kabul etme olarak işitmiyorlar. Yani tek onu onlara o ses geliyor ama ve hum yel'abun ve onlar oynaşırlar, alay ederler, bunu kabul etmezler. Burada Mutezileler ne diyorlar ehli sünnete? Diyorlar ki bu ayet muhkemdir ve biz inancımızı Kur'an'dan delil getiriyoruz ve burada muhdes de mahluktur. Yani sonradan icat edilen olarak mana ediyorlar. Ondan dolayı selefin fehmi dışında bir mana verirler. Arap dilinin manası dışında bir mana verirler ve bir inanç buradan çıkarıyorlar. O zaman biz onlara ne diyoruz? Sizin bu muhdes kelimesinden anladığınız fehminiz bile muhdestir. Yani siz kendiniz bunu icat ettiniz. Çünkü sahabe böyle anlamamış. Selefi salih böyle anlamamış. Selefi salih buradaki muhdes kelimeden ne anlamış? Yani yeni demiş. Yani cedid ve leyse bimana mahluk. Mahluk manasında bunu almamışlar. Yani burada ne diyor? Ma yetihim min zikrin min rabbihim cedidin. Çünkü Kur'an Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzerine muneccimen olarak iniyordu. Yani parça parça iniyordu. Hadislere göre iniyordu. 13 senede Kur'an peygambere peyderpey indi.
O zaman her kim Kur'an'ı selefin anladığı gibi akidede anlamasa onun fehmi batıldır, onun inancı da batıldır. Aynı şekilde mesela felsefeciler de Allah'ın isim ve sıfatlarını bütünüyle inkar ediyorlar. Peki delilleri var mı? Kendince delilleri var. İhlas suresi 1. ayette diyor ki Allah Teala kul huvallahu ahad. Allah birdir. Diyor bunlar Allah birdir dedikleri zaman felsefeciler diyor. Burada ne demek? Yani Allah'ın isim ve sıfatları yok. O zaman biz Allah'ı başka isimlerle, sıfatlarla sıfatlandıramayız. Çünkü olursa Allah kadimdir. Kadimin yanında Allah'ın sıfatları olur, isimleri olur ve kadimin yanında başka kadimler de olur. Allah'a şirk koşmuş oluruz. Çünkü onların yanında sıfat zatın zıttıdır. Zatın zıttı olduğu için zat da kadimdir. Sıfat da Allah'ın zatının zıttıdır. Biz onları Allah'a ispat edersek o zaman kadimler çoğalır, o zaman Allah'lar çoğalır. Ve bu konuda İbn Hazm'in bile ayağı kaymış. Bunlara uyduğundan dolayı, meseleyi idrak etmediğinden dolayı. Biz bunları reddederek ne diyoruz? Sizin bu fehminiz Selef-i Salihinin akidesine ve ameline nedir? Zıttır ve sizin bu fehminiz nedir? Batıldır. Ondan dolayı biz elimizden geldikçe Selef-i Salihinin bu Kur'an'ı anlama metodunda dikkat edeceğiz ki aksi takdirde herkes bu Kur'an'a bir şekilde fikrini, zikrini koyar ve en çok okunan kitap bu sefer anlaşılmayacak dereceye gelir ve bu Kur'an herkes kendince bundan bir din çıkarır. Öyleyse bizim bu Kur'an'ı yegani olarak anlamamız için ne yapmamız gerekir? Selefi salihinin fehmiyle bu Kur'an'ı anlamamız gerekir. Özellikle de itikad meselesinde. Çünkü itikad meselesinde Selefi salihinin herhangi bir ihtilafı olmamıştır. Ama fer'i meselelerde, fıkhi meselelerde hadisten bazıları haberi olmadan başka bir şekilde Kur'an'ı anlayabilirlerdi. Kur'an'ı anlamada da bazı meselelerde bazı kelimeler başka manaya geldiklerinden dolayı başka şekilde anlıyorlardı. Aynı şekilde hadisi de anlayabiliyorlardı. Burada Allahu Teala bu meseleyi geniş tutmuş. Ama akide meselesinde ise Allahu Teala bu meseleyi geniş tutmadığından dolayı ve bunu çok apaçık ibarelerle söylediğinden dolayı başka fehme sahabeler gitmemişler. Özellikle Allah kendini ve zatını, ismini ve sıfatını anlattığı gibi sahabeler olduğu gibi hakikati üzerine kabul etmişler ve bunun dışına hiç kimse gitmemiş. Ehli hadis de aynı şekilde selefin gittiği çizgiyle devam etmişler. Ta ki ehli kelam geldi, kendi kelamlarını, Yunan felsefesinin kelamını Allah'ın dinine soktular ve tefsirlere soktular, usulül fıkha soktular. Bütün fıkıh alanlarına sokup akideye bile soktular ve neye inandığını bilmediler bunlar. Onun için bir Müslüman onun merciği Kur'an ve sahih sünnet ve bu sahih sünnetin yanında da akide meselesinde özellikle de selefi salihin fehmi bizim için gerekli. Allahu Teala hakkı hak olarak bize göstersin, ona uyanlardan, batılı da batıl olarak gösterip ondan sakınmayı nasip eden kullarından etsin. Allahümme amin ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.